Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Elimde görmüş olduğunuz beyaz tesbih. Bunu ben yaklaşık sekiz dokuz yıl önce e, fiber tesbih satan bir dükkandan, toptancıdan beyaz fiber diye almıştım. İmame ve hitame işçiliği fiber tesbihte de bulunduğu için Alman'da, yerli'de, bu da aralarındaydı. Bunun gibi çok vardı. Fiber diye aldım o zaman. Satan dükkanda beyaz fiber diye sattı. Muhtemelen o da bilmiyordu. Bunun malzemesi e, keslamit. Genelde dişli yapımında kullanılıyor. Plastik formunda makinaların, aletlerin içerisindeki dişli yapımında kullanılıyor. E, beyaz Alman desek, yani içerisinde e, muhtemelen fenol bulunmuyor. Hiç renk almadı. Yani e, normal Alman'ı biliyorsunuz zaten. Turuncudan bordoya doğru dönüyor. Bu tespih dört beş yıl babamın arabasının camında kaldı. Yani hiç renk almadı. İmameyi biraz temizledim. Sildim. E, habbeler hala kirli duruyor. Farkı da görebiliyorsunuz. Evet, beyaz fiber diye satın aldım. Ama e, şu anda fiber olmadığını çok çok eminim. Size de denk gelirse aklınızda bulunsun. Görüşmek üzere.